Merhaba ve kaynaklarınızı mercek altına alacağımız bu sohbete hoş geldiniz. Bugün önümüzde e, gerçekten zihin açıcı, hatta biraz da kışkırtıcı bir materyal var. Fizik ve matematiğin dev isimlerinden Roger Penrose'un meşhur kitabı Kralın Yeni Usu'ndan seçilmiş bazı bölümler. Penrose bu kaynaklarda doğrudan günümüzün en sıcak tartışmalarından birinin, yani yapay zekanın kalbine dalıyor ve şu temel sarsıcı soruyu ortaya atıyor. Makineler, yani bilgisayarlar gerçekten düşünebilir mi? Şey, insan bilinci dediğimiz o esrarengiz şey yalnızca yeterince karmaşık bir hesaplamadan mı ibaret, yoksa işin içinde bizim henüz tam anlamadığımız başka bir şeyler mi var acaba?
Kesinlikle öyle. Penrose'un yaklaşımı sadece bilgisayar bilimcileri veya filozofları ilgilendirmiyor aslında. Kaynaklarınızda gördüğümüz gibi bizi matematiğin en temel doğasından başlayıp fiziksel gerçekliğin sırlarına ve hatta yani evrenin işleyişini belirleyen nihai yasalara kadar uzanan geniş bir düşünce yolculuğuna çıkarıyor. Bizim buradaki amacımız da Penrose'un bu metinlerdeki temel fikirlerini, o güçlü argümanlarını ve bunların neden bu kadar önemli olduğunu e, sizin için en anlaşılır ve çarpıcı şekilde damıtmak.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Kimdir bu Roger Penrose ve neden kitabına Kralın Yeni Usu gibi, hani o Andersen masalını çağrıştıran biraz da iğneleyici bir başlık seçmiş olabilir? Kaynaklar bize Penrose'u çağımızın en parlak, en özgün zihinlerinden biri olarak tanıtıyor. Çoğumuz onu Stephen Hawking'le kara delikler üzerine yaptığı, hatta Nobel ödülü alan çalışmalarıyla tanıyoruz. Ama aynı zamanda matematikte de özellikle Penrose döşemeleri adıyla bilinen, o kendini tekrar etmeyen ama düzlemi sonsuza dek kaplayabilen büyüleyici geometrik desenlerle de çığır açmış bir isim. Yani hem fiziğin hem de matematiğin derinliklerine inmekten çekinmeyen, sınırları zorlayan meraklı bir kaşif adeta.
Ön sözünde de altı çizildiği gibi Penrose, yapay zeka alanındaki bazı iddialara, özellikle de güçlü A I olarak bilinen görüşe, yani bilgisayarların yakında insan gibi bilinç kazanacağı veya belki de zaten kazanmış olabileceği fikrine oldukça şüpheci yaklaşıyor.
Hı hı.
Tıpkı masalda kral çıplak diye bağıran çocuk gibi, Penrose da herkesin kabul ettiği veya etmeye zorlandığı bir görüşün aslında temelsiz olabileceğini sorgulanması gerektiğini ima ediyor. Yani yapay zeka etrafındaki o büyük heyecanın, o iddiaların bir kısmının abartıdan ibaret olabileceğini söylüyor. Hem de oldukça cesur bir şekilde.
Anlıyorum. Yani bir nevi durun bakalım, bu yapay zeka denen kralın üzerinde gerçekten bir giysi var mı diye soruyor aslında.
Peki Penrose'un temel tezi tam olarak ne? Bilgisayarlar asla düşünemez mi diyor?
Tam olarak asla düşünemez demek yerine daha incelikli bir argüman sunuyor aslında. Penrose'un temel iddiası şu, insan düşüncesinin ayırt edici özellikleri olan şey anlama, farkındalık ve bilinç, şu anki bilgisayarların temel aldığı çalışma prensibine yani algoritmalara veya ne kadar karmaşık olursa olsun hesaplamalara indirgenemez.
Yani sadece işlem gücü yetmiyor.
Aynen öyle. Ona göre zeka ve özellikle bilinç sadece yeterli işlem gücü veya karmaşık bir yazılımla ortaya çıkacak bir yan ürün değil. Penrose bu özelliklerin kökenini anlamak için mevcut fizik bilgimizin ötesine geçmemiz gerektiğini savunuyor. Kaynakların giriş bölümünde vurgulandığı gibi Penrose'a göre bilinç dediğimiz şeyi tam olarak açıklayamıyor oluşumuz e, aslında evrenin temel fizik yasalarını henüz tam olarak kavrayamamış olmamızla doğrudan bağlantılı olabilir. Özellikle kuantum mekaniği ile genel görelilik arasındaki uyumsuzluklar ve beynin işleyişindeki henüz çözemediğimiz gizemlerde ipuçları arıyor.
Bu oldukça iddialı bir duruş gerçekten. Peki Penrose'un bu tezini yapay zekanın, A I'ın somut başarıları ve hedefleriyle nasıl karşılaştırabiliriz? Hani kaynaklar A I'ın hedeflerini sıralıyor. Robotik uygulamalar, belirli alanlarda uzmanlaşmış sistemler, insan zihninin nasıl çalıştığını modelleme ve tabii ki işin felsefi boyutu. Satrançta ustaları yenen Deep Thought gibi programlar veya kaynaklarda bahsi geçen, insanlarla terapi seansı yapan yazılımlar falan, bunlar bir tür zeka veya anlama değil mi? Hatta Colby'nin terapi programını bazı hastaların gerçek terapiste tercih ettiği bile belirtiliyor. İlginç.
İşte tam bu noktada yapay zeka tartışmalarının klasik mihenk taşı olan Alan Turing'in meşhur Turing testi devreye giriyor. Kaynaklar bu testi detaylıca açıklıyor. Bir sorgulayıcı göremediği bir insan ve bir bilgisayarla sadece yazışarak iletişim kuruyor. Eğer sorgulayıcı belli bir süre sonunda hangisinin insan hangisinin bilgisayar olduğunu tutarlı bir şekilde ayırt edemezse bilgisayar testi geçmiş kabul ediliyor. Turing bunun bir makinenin düşünüp düşünemediğini anlamak için işlevsel bir kriter olabileceğini öne sürmüştü o zamanlar.
Kulağa ilk başta oldukça makul geliyor, değil mi? Yani eğer bir makina insanı kandıracak kadar iyi sohbet edebiliyorsa belki de gerçekten düşünüyordur. Colby'nin programı örneği de bunu destekler gibi sanki.
Ancak Penrose ve John Searle gibi düşünürler tam da bu noktada itiraz ediyorlar. Görünüş aldatıcı olabilir diyorlar aslında. Kaynaklar Searle'in meşhur Çin odası düşünce deneyinin altında yatan fikri çok güzel aktarıyor.
Şöyle düşünün, bir odada sadece İngilizce bilen ama Çince bilmeyen bir kişi var. Önünde de Çince sembollerini hangi sırayla birleştireceğine dair devasa bir kural kitabı, yani bir nevi algoritma.
Evet.
Dışarıdan kapının altından Çince sorular atılıyor. İçerideki kişi kitaptaki kurallara bakarak sembolleri eşleştirip anlamlı görünen Çince cevaplar oluşturup dışarı veriyor. Dışarıdaki kişi için içeride Çince bilen biri var gibi görünebilir. Ama içerideki kişinin Çince anladığı falan yok. Sadece kurallara göre sembol manipülasyonu yapıyor.
Anladım. Sadece sembol iteliyor yani.
Aynen. İşte Penrose ve Searle'e göre ne kadar gelişmiş olursa olsun bilgisayar programları da buna benziyor. Kaynaklarda adı geçen Shank'ın hikaye anlama programı örneğin, bir öykü okuyup öyküde açıkça belirtilmeyen sorulara, mesela karakterin restoranda hamburger yiyip yemediği gibi doğru cevaplar verebiliyor. Ama Penrose diyor ki bu gerçek anlama değil, sadece çok karmaşık kuralların ve veri tabanlarının ustaca uygulanmasıdır. Program sembolleri işliyor ama sembollerin temsil ettiği anlamı kavramıyor. Gerçek anlama bu algoritmik sürecin ötesinde bir şey gerektirir ona göre.
İşte burası gerçekten işin rengini değiştiriyor. Yani bir programın dışarıdan ne kadar zeki veya anlayışlı göründüğü tek başına bir kriter değil. Karmaşıklık ve doğru cevaplar vermek yetmiyor. Peki ama o zaman Penrose için bu anlama veya bilinç dediğimiz şey tam olarak ne? Eğer algoritmik değilse nedir?
En temelde bir algoritmaya dayanır. Kaynaklar algoritma kavramını ve kökenini çok güzel açıklıyor. İsminin dokuzuncu yüzyılın büyük Fars matematikçisi El-Harezmi'den geldiğini belirtiyor. Algoritma, belirli bir problemi çözmek için adım adım izlenmesi gereken kesin kurallar dizisidir. Şey, e, kaynaklarda verilen Öklit algoritması harika bir örnek. İki sayının en büyük ortak bölenini bulmak için yüzlerce yıldır kullanılan hatasız, mekanik bir yöntem. İşte Turing makinesi de bu algoritmik hesaplama fikrinin soyut, matematiksel bir modellemesi. Fiziksel bir makine değil yani, her türlü sistematik hesaplama işlemini temsil eden bir kavram.
Anladım. Algoritma dediğimiz şey bir nevi yemek tarifi gibi. Adım adım ne yapılacağını söyleyen kurallar bütünü. Peki her hesaplama, her mantıksal işlem bir Turing makinasıyla yani bir algoritmayla temsil edilebilir mi?
Hesaplama olarak tanımlayabildiğimiz her şey evet. İşte burada kaynakların ikinci bölümde açıkladığı universal Turing makinesi fikri devreye giriyor ve bu çok güçlü bir fikir.
Bu kavrama göre yeterince karmaşık tasarlanmış tek bir teorik makine, doğru program veya komut dizisi verildiğinde başka herhangi bir özel amaçlı Turing makinasının yaptığı işi taklit edebilir.
Yani
Bu ne anlama geliyor pratikte? Bu şu demek, tüm modern genel amaçlı bilgisayarlar, laptoplarınız, telefonlarınız aslında temelde bu evrensel Turing makinası fikrinin fiziksel gerçekleştirimleridir. Ve bu fikir, donanımın beyin mi, silikon çip mi olduğu o kadar da önemli olmadığını, asıl olanın üzerinde çalışan yazılım, yani algoritma olduğunu savunan güçlü A I görüşünü destekler gibi görünüyor. Bilinç içinde doğru algoritmayı bulursak nerede çalıştırdığımızın önemi kalmaz, diyorlar.
Ama Penrose tam da bu noktada frene basıyor, değil mi? Hayır, o kadar basit değil diyor sanki.
Kesinlikle. Penrose'un en güçlü argümanlarından biri, mantıkçı Kurt Gödel'in yirminci yüzyılın en sarsıcı keşiflerinden biri olan eksiklik teoremine dayanıyor. Kaynaklar bunu dördüncü bölümde özetliyor. Teorem kabaca şunu söyler: matematikteki herhangi bir yeterince karmaşık, temel aritmatiği içerecek kadar güçlü diyelim ve tutarlı biçimsel sistemin, yani kuralları ve aksiyonları kesin olarak belirlenmiş bir mantıksal yapının içinde o sistemin kendi kuralları kullanılarak doğruluğu veya yanlışlığı kanıtlanamayan ifadeler, Gödel önermeleri diyoruz bunlara, mutlaka bulunur.
Hmm.
İşin çarpıcı kısmı şu, biz insanlar o sistemin dışına çıkarak farklı bir akıl yürütme veya sezgiyle bu kanıtlanamayan ifadelerin aslında doğru olduğunu görebiliriz, anlayabiliriz.
Bir dakika, bu inanılmaz bir iddia. Yani matematiksel bir sistem kendi sınırlarını kanıtlayamıyor ama biz insanlar o sınırların ötesini görebiliyoruz. Penrose bunun bizim düşüncemizin sadece algoritmik olmadığını, yani bir Turing makinesinin yapabileceğinden farklı bir şey olduğunu gösterdiğini mi söylüyor? Bu hem kafa karıştırıcı hem de şey, büyüleyici.
Tam olarak Penrose'un vardığı sonuç bu. Ona göre bu durum, insan matematikçilerin kullandığı anlama veya sezgi yeteneğinin herhangi bir sabit biçimsel kurallar dizisine, yani bir algoritmaya hapsedilemeyeceğini gösteriyor. Bir bilgisayar programı tanımlandığı sistemin kurallarına sıkı sıkıya bağlıdır, dışına çıkamaz. Ama insan zihni çıkabiliyor gibi görünüyor. İşte bu nokta bizi doğrudan matematiğin doğası hakkındaki o kadim felsefi tartışmaya getiriyor. Matematik dediğimiz şey insan zihninin bir icadı mı? Yoksa bizden bağımsız olarak var olan ve bizim sadece keşfettiğimiz bir gerçeklik mi?
Evet, bu temel sorulardan biri.
Penrose, kaynaklarda açıkça belirtildiği gibi güçlü bir Platonist. Yani matematiksel kavramların ve doğruların tıpkı fiziksel nesneler gibi keşfedilmeyi bekleyen nesnel bir varoluşa sahip olduğuna inanıyor.
Platonizmim.
Yani sayılar, geometrik şekiller, matematiksel yasalar, biz onları düşünsek de düşünmesek de evrenin bir yerlerinde varlar mı yani?
Penrose'un inancı bu yönde ve bunu desteklemek için kaynaklarda üçüncü bölümde verilen Mandelbrot kümesi örneği gerçekten çarpıcı. Hani o meşhur fraktal görsellerden bahsediyoruz. Sonsuz derecede karmaşık, kendini sürekli farklı ölçeklerde tekrar eden ama asla tam olarak aynı olmayan, bazen böceksi, bazen deniz anası gibi görünen, akıl almaz güzellikteki desenler.
Evet, evet, o resimleri hatırlıyorum. Sanki başka bir dünyaya ait gibiler, çok estetik.
İşte ilginç olan şu, bu inanılmaz karmaşıklıktaki yapı z eşittir z kare plus c gibi inanılmaz derecede basit bir matematiksel formülün tekrarlı uygulanmasından doğuyor. Penrose diyor ki bu küme onu ilk hesaplayan Benoit Mandelbrot tarafından icat edilmedi.
Keşfedildi mi yani?
Gerçekliğin içinde orada duruyordu ve keşfedilmeyi bekliyordu. Bu insan zihninin keyfi bir yaratımı değil, matematiksel evrenin nesnel bir parçası. Kaynaklarda verilen kompleks yani karmaşık sayıların tarihi de benzer bir hikaye anlatıyor aslında. Cardano ve Bombelli gibi matematikçiler başlangıçta negatif sayıların karekökü gibi imkansız görünen bu sayıları denklemleri çözmek için bir tür hile veya araç olarak kullanmışlardı. Ama zamanla anlaşıldı ki bu sanal sayılar aslında kendi içkin, derin ve sihirli özelliklere sahip matematiğin ve hatta fiziğin temelinde yatan yapılardı. Cebirin temel teoremi gibi sonuçlar bu sayıların ne kadar vazgeçilmez ve gerçek olduğunu gösteriyor.
Peki, tamam. Matematiğin bu platonik gerçekliği ve Gödel'in bize gösterdiği algoritmik olmayan anlama yeteneği. Bunlar fiziğe ve bilincin gizemine nasıl bağlanıyor? Aradaki köprü ne tam olarak?
Penrose'un kurduğu bağlantı şu, eğer bir, matematiksel anlama yeteneğimiz algoritmanın ötesine geçiyorsa, ki Gödel bunu ima ediyor. Ve iki, matematiksel gerçeklik fiziksel dünyayla derinden bağlantılıysa, çünkü fizik yasalarını matematikle ifade ediyoruz ve matematik evreni bu kadar iyi tanımlıyor gibi görünüyor. O zaman üç, insan bilinci ve anlayışı da kökeninde algoritmik olmayan fiziksel süreçlere dayanıyor olmalı.
Hmm, fiziksel süreçler.
Evet, yani bilinç sadece beynimizdeki nöronların karmaşık bir devresi, bir tür bilgisayar tarafından üretilen bir yazılım olamaz.
Kaynaklar Penrose'un bu noktada mevcut fizik bilgimizdeki önemli boşluklara ve tutarsızlıklara işaret ettiğini belirtiyor. Özellikle kuantum mekaniği ile Einstein'ın genel görelilik teorisi arasındaki uyumsuzluk ve kuantum dünyasındaki ölçüm problemi, yani bir kuantum sisteminin gözlemlendiğinde nasıl tek bir duruma çöktüğü gizemi gibi konulara dikkat çekiyor. Penrose'a göre bilinç dediğimiz şey tam da bu henüz tam olarak anlayamadığımız, belki de kuantum ve kütle çekimini birleştirecek yeni bir fizik teorisinin içinde yatıyor olabilir. Belki de beyin bizim şu anki teknolojimizle taklit edemediğimiz hassas kuantum süreçlerini bilinçli düşünceyi ortaya çıkarmak için kullanıyor.
Bu gerçekten radikal bir fikir. Beynin bir tür kuantum bilgisayarı olabileceği gibi mi yani? Bu bizi tekrar donanım yazılım tartışmasına getiriyor. Kaynaklardaki o tele ulaşım, teleportasyon düşünce deneyi de bu açıdan çok ilginçti. Şöyle diyor, bir insanı atomlarına kadar tarayıp tüm bilgisini, anılar, düşünceler, kişilik, her şey dahil alsak, sonra orijinal bedeni yok edip bu bilgiyi kullanarak başka bir yerde, mesela Mars'ta, atomlardan tıpatıp aynı bedeni yeniden oluştursak, Mars'taki bu yeni kişi, orijinal kişiyle aynı kişi mi olurdu, yoksa sadece mükemmel bir kopya mı?
Evet, can alıcı soru bu.
Yani bilinç dediğimiz şey sadece bu bilgi paketinden, yani yazılımdan mı ibaret, yoksa orijinal bedenin kesintisiz fiziksel varlığına, donanıma ve onun süreçlerine mi bağlı? Ya orijinali yok etmeseydik iki yerde aynı bilinç olabilir miydi? Kafam karıştı biraz.
İşte bu sorular tartışmanın tam merkezinde yer alıyor. Güçlü A I savunucusu, bilinç tamamen bilgi ve algoritmadan ibaret olduğu için Mars'taki kopyanın orijinal kişiyle aynı kişi olduğunu söylerdi. Hatta orijinali yok etmeseniz bile bilincin özdeş iki kopyası olabilirdi onlara göre. Çünkü önemli olan bilginin mantıksal yapısıdır. Hangi maddeden yapıldığı veya nerede çalıştığı, beyin, bilgisayar çipi, hatta kitaptaki gibi mekanik bir düzenek fark etmez.
Ama Penrose buna katılmıyor.
Aynen öyle. Penrose tam tersini savunarak bu görüşe şiddetle meydan okuyor. Ona göre bilincin fiziksel bedenlenmesi, yani dayandığı fiziksel süreçler göz ardı edilemez. Ve bu süreçler belki de bizim henüz keşfetmediğimiz algoritmik olmayan fizik yasalarını içeriyor olabilir. Hatta kaynaklar daha da ileri giderek matematikte çözümü için genel bir algoritma bulunamayan bazı problemlerden bahsediyor. Örneğin Diofantos denklemleri, yani tam sayı çözümleri aranan polinom denklemleri, karo kaplama problemi, verilen şekillerle bir düzlemi boşluksuz ve örtüşmesiz kaplayıp kaplayamayacağınızı belirleme, sözcük problemi gibi. Bu problemlerin bazı türleri için sistematik, her durumda çalışan bir çözüm yöntemi, yani algoritma mevcut değil.
Yani hesaplanamayan problemler mi?
Evet, hesaplanamayan matematiksel yapılar.
Penrose, bu tür hesaplanamayan yapıların evrendeki bazı fiziksel süreçlerle, belki de kuantum kütle çekimiyle ilgili süreçlerle bağlantılı olabileceği ihtimalini ortaya atıyor. Eğer evrenin kendisi bazı yönleriyle bir Turing makinesinin simüle edebileceğinin ötesinde hesaplanamayan süreçler içeriyorsa, o zaman bu evrenin bir ürünü olan bilincin de saf algoritmik olması beklenemez.
Vay canına. Yani özetle Roger Penrose'un bu kaynaklarda derlediğimiz argümanları, insan zihnini ve bilincini karmaşık bir bilgisayar programına indirgeyen o popüler görüşe karşı çok katmanlı ve e, güçlü bir meydan okuma sunuyor. Bizi algoritmaların sınırlarını düşünmeye, Turing sayesinde, matematiğin nesnel ve keşfedilmeyi bekleyen bir gerçeklik olabileceği fikrine, Platonizm ve Mandelbrot örneğiyle, biçimsel sistemlerin ötesine geçen insan anlayışına, Gödel'in teoremiyle ve son olarak da bilincin köklerinin belki de henüz anlamadığımız kuantum fiziğinin derinliklerinde yatıyor olabileceği ihtimaline, yeni bir fizik ihtiyacına götürüyor.
Aynen öyle. Penrose'un sunduğu bu bütünlüklü bakış açısı, bilincin basit bir hesaplama işlemi olmadığını, aksine evrenin dokusuna işlenmiş, bizim henüz tam olarak kavrayamadığımız derin fiziksel ve matematiksel gerçekliklerle karmaşık bir şekilde bağlantılı olabileceğini öne sürüyor. Güçlü A I savunucularının giydirmeye çalıştığı o görkemli yeni giysilere karşılık, Penrose cesurca ama kral çıplak diyor ve bilincin gizeminin çok daha derinlerde yattığını savunuyor. Bu hem entelektüel olarak çok zorlayıcı hem de inanılmaz derecede heyecan verici bir düşünce. Kesinlikle.
Peki tüm bu karmaşık ve derin fikirler sizin için, yani bizi dinleyen sizin için ne anlama geliyor? Eğer Penrose haklıysa ve bilinç algoritmik değilse, sizin o kişisel, öznel anlama ve sezgi anlarınız, hani zor bir problemi çözerken birdenbire gelen o aha aydınlanması, bir müzik parçasının veya bir tablonun güzelliği karşısında hissettiğiniz o derin duygu, bunlar sadece beyninizdeki nöronların karmaşık bir şekilde ateşlenmesinden mi ibaret? Yoksa Penrose'un işaret ettiği gibi, belki de algoritmaların ve sıradan fiziğin ötesindeki daha derin bir gerçekliğe, hatta platonik matematiksel formların dünyasına attığınız bir anlık bakış mı? İşte bu, e, bu kaynakların bize sunduklarının ötesinde sizin kendi üzerinize düşünmeniz ve keşfetmeniz için bıraktığımız bir soru.